Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Zelenski'nin danışmanı savaşın biteceği tarihi işaret etti. Rus ordusunun büyük hezimete uğradığını ve Mayıs ayının başına doğru Rusların savaşı kaybedip geri çekileceğini açıkladı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişiminde 20. güne girilirken Kiev yönetiminden savaşın son bulacağı tarihle ilgili önemli bir açıklama yapıldı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin danışmanlarından Oleksiy Arestovich, işgal sırasında Rusya ordusunun elindeki kaynakların büyük ölçüde azaldığını ve savaşın Mayıs ayı başında biteceğini söyledi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin danışmanlarından Oleksiy Arestovich, Rusya'nın elindeki askeri kaynakların çok hızlı bir şekilde azaldığını ve savaşın kısa zamanda bitmesini beklediklerini söyledi. Ukraynalı yetkili dün yaptığı açıklamada, "Bence Mayıs sonlarına sarkmaz. En geç Mayıs başında bir barış anlaşması imzalamış oluruz" ifadelerini kullandı. Savaşın iki olası sonucuna değinen Arestovich, ya bir hafta içinde hızla imzalanan bir barış anlaşması olur ve Rusya askerlerini geri çeker ya da örneğin Suriyelileri toplamaya yönelik bir girişim olur ve biz onları da ezince Nisan ortası ya da sonu gibi bir anlaşmaya varılır dedi. Amerikalı yetkililer daha önce Rusya'nın Suriyelileri savaşmak üzere Ukrayna'ya taşıyacağını savunurken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de dünyadan gönüllülerin Rusya yanlısı ayrılıkçı güçlerin saflarında savaşma ihtimaline yeşil ışık yakmıştı. Rus ve Ukraynalı heyetler dün dördüncü defa düzenlenen ateşkes görüşmelerinin devamında bugün bir kez daha bir araya gelecek. Son dönemde taraflardan gelen olumlu açıklamalar görüşmelerden kalıcı ateşkes kararı çıkacağı yönünde umutları artırmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.